Arkadaşlar merhaba, bu videomda sizlere WhatsApp Aero'dan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi e, menüde uygulamamız, uygulamayı indirdim, kurdum ama giriş yapmadım. Sizinle beraber giriş yapacağım. Girişte nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar, tek tek aşamalı olarak. Bazı arkadaşlarımız olmuyor diyor. Zaten ben de bunu bir türlü anlayamadım. Şimdi arkadaşlar bu WhatsApp Aero uygulamamıza giriş yapıyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor. Bakın adım adım göstereceğim. Burada WhatsApp uygulamasının bu cihazda müzik ve ses dosyalarına erişmesine izin verilsin diyor. Gerek yok diyorum. Burada bir hayır diyorum. Burada WhatsApp uygulaması bu cihazdaki fotoğraf ve videolara eriş, bunun da önemi yok. Burada her ikisine de izin verme diyorum ama sonra zaten izin vereceksiniz mecburiyetten dolayı. Ben şimdi bakın uygulamaya giriş yapacağım. Burada Türkçeyi seçiyor ve devam et diyorum. Burada kabul et ve devam et diyorum. Bakın burada uygulamanın size bildirim gönderilmesine izin verilsin mi dediği yerde izin ver diyorum. Şimdi ben buraya numaramı yazacağım. Burayı kesmeyeceğim arkadaşlar bu bölümü. Yani atlamayacağım. Sadece full olarak devam edeceğim sizlerle beraber. Sadece numaramı full yapacağım burada. Şimdi numarayı giriş yapıyorum. Sıfırı başına koyarak giriş yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi full'ü göremezsiniz. Şimdi numaramı giriş yaptım. Diğer telefona e, S M S gelecek. Gönder dedim. Bağlanıyor dedi. Evet diyorum burada. Numaram doğru diyorum. Ve bekliyorum. Şu an geldi. Hemen kodu giriyorum. beş yüz otuz dokuz beş yüz otuz dokuz sekiz yüz seksen bir diyorum ve bekliyorum. Doğrulama tamamlandı dedi mi? Dedi. Buraya bir nokta koyuyorum. İleri diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz nokta doksan üç kuruldu. Tamam dedim ve ekranımız geldi. Burada mesaj yaz bölümüne geldiğimizde buraya tıkladığımızda bakın aileniz ve arkadaşlarınızla haberleşmek için WhatsApp'a izin verin diyor. Buna da izini şuradan vereceğiz arkadaşlar. Uygulamaya basılı tutacağız. Bu Samsung cihazda bu şekilde çıkıyor. Cihazım Samsung olduğu için. Diğer cihazlarda da nasıl izin verirseniz. Burada köşedeki minik simgeye dokunuyoruz. Yuvarlak i harfi olana. Buraya geldikten sonra bildirimler, izinler var. Mesela burada izinlere tıkladığımızda nelere izin vereceğimiz burada gözüküyor.
Burada zaten mecburiyet olarak kişilere izin vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğerlerine de izin vermeniz gerekiyor. İzin mesela neye, konuma falan izin vermeniz gerekiyor giriş yaptıktan sonra. İzin verdikten sonra da uygulamanın rehberine girip, yani rehberde istediğiniz kişilere de mesaj atabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Aero Mod yazıyor. Buradan da hakkındaya tıkladığımda gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan üç e, R olarak sürümünü gösteriyor. Zaten diğer, ha şunu da söyleyeyim. Bunu indirip kurduktan sonra durumları gördüğümü gizli açık oluyor. Bunu kapatabilirsiniz. Durumları gördüğünüz, hani bir kişinin durumuna baktığınızda durumunun görünmesini istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi WhatsApp Aero'yu telefonuma çok rahat bir şekilde kurdum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, yorumlarda sormak istedikleriniz varsa sorun, ben size onunla ilgili de video çekerim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten bu işi de bırakacağım. Bundan sonra da zor bulursunuz böyle bir videoları paylaşanları. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.